11 ayın sultanı, huzur ve bereket ayı Ramazan tüm Türkiye'de olduğu gibi Bolu'da da başlıyor. Bolulular ilk sahura 24 Nisan saat 4.20'de kalkacak, ilk iftar ise saat 19.49'da yapılacak. Tüm dünyayı ve ülkemizi de etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle Ramazan'ı evlerinde geçirecek olan Bolulu vatandaşlar, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı imsakiye saatlerine göre sahur ve iftar vakitlerini yapacak. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı imsakiye bilgilerine göre Ramazan ayında oruç ibadetlerini yerine getirecek olan Bolulular 24 Nisan saat 4.20'de ilk sahurlarına kalkacak ve ilk oruçlar tutulacak. 1000 aydan daha hayırlı olarak ifade edilen Kadir Gecesi bu yıl 19 Mayıs Salı gecesi idrak edilecek. Ramazan ayının son sahuruna 23 Mayıs saat 3.33'te kalkılacak. Son iftar ise saat 20.18'de yapılacak. 30 günlük Ramazan'ın ardından 24 Mayıs'ta ise Müslüman alemi Ramazan bayramını karşılayacak.